Öldü. Bir tane CT var. CT smokelayacağım. Bekle. Peekleme. Smoke.
Biliyorum.
Ölme ölme.
Spike down B.
Catwalk'ta.
Aa, CT çıktı.
Çıkar, bekle, ölme.
Last player standing.
Timing'e bak, ananı sikeyim ya.
Oynayacağım oyun çok belli ki amına.
One enemy remaining.
Oy.
3 mermi aldım.
Vurdun lan onu da amına koyayım.
Tarayacak oraya. Aynen.
Berk sen daha iyisin ondan.
30 seconds left.
At flash'ını çık. Ananı sikeyim sen de oradan.
I need concealment.
Timing yemiş miyim? Yemedim.
Hayır hayır, solda. Sağa geçti işte. Time yok oldu.
Helal
Helal sana.
Aslanım benim.
Oh, I'm too